Evet, Zodyan en duygusal, en naif, hiç kimseyi kırmak istemeyen, herkese olduğu gibi kabul eden, sonsuz hoşgörü sahibi, Zodyak'ın kurbanı, <laughs> çilekeşi, balık burcu arkadaşlarım. Ops. Bir saniye. Sizin Nisan 2022 ana gündem konunuz ve akabinde gelişecek olaylarla ilgili şu an video başındayız. Bakalım sizi neler ve neler bekliyor Nisan ayı gündeminde. Şunu almak istedim. Ve şunu. Lütfen arkadaşlar, diğer videolarda da bahsettiğim gibi videolarımızı beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız izledikten sonra beğeni yapmayı, yorum yapmayı, akabinde abone değilseniz abone olmayı, düşme. Abone olmayı ve bu videolardan istifade edecek, fayda sağlayacak sevdiğiniz arkadaşlar olduğunu düşünüyorsanız onlarla paylaşmayı unutmayın. Bunlar da bizim, bu sizin beğenileriniz, paylaşımlarınız, akabinde yorumlarınız bizim motivasyon kaynağımız arkadaşlar. Ben ve benim gibi herhangi bir konuda olsun, hiç fark etmez. Tarot kanalı da olabilir, <laughs> yemek kanalı da olabilir. Bizi besleyen, büyüten ve akabinde daha, şurada bir kart verdi. Daha verimli çalışmamızı sağlayacak bir durum yaratıyor bizde arkadaşlar. Bir motivasyon yaratıyor. O yüzden sizden ricam, alma verme dengesini korumak amacıyla, bizleri motive etmek amacıyla bu dediklerimi değerlendirir ve akabinde dur, kartlarım ters mi diyeceğim de değil. Tersmiş. Değerlendirir ve yardımcı olursanız sevinirim.
Bir sessizlik oldu. <laughs> Değil mi? Geliyorsan gel. Ne diyeyim? Yalnız şurada da hepsi geliyor. Dur şuraya bakacağım. Şurada bir net alamıyorum ki. Şu. Şu istiyor gelmeyi. Bunların hepsi mi gelmeyi istiyor ya Rabbi? Evet. <laughs> Hepsi şöyle yapalım hadi. Hepsi gelmeyi istiyor. Vay be. Evet, Rumilerimiz, Balık burcu arkadaşlarımız için. Hemen bu neymiş böyle? Almayacağım, dur. Daha karıştırmadım. Videoyu başlatmadan önce karıştırmıştım ama. Balık burcu Nisan 2022 gündeminde gelişebilecek olaylar neticesinde Balık burcu arkadaşlarıma neler tavsiye edecek? Veyahut nasıl bir kulak çekecek? <laughs> Azarlayacak. Ama tatlı bir azarlama ya. Değil mi? Ah. Atsın bakalım o kendine. Döndü. Şu. Alıyorum hadi. Neyse. Koydum artık arasına, karıştı. 3 kart atmış. Evet, melek kartlarımıza da bakıyorum. Hemen. Oh, attı kendini. Şunu çekeyim bir de. Bir de bunu çekeyim. Hadi tamamdır. Ah! 2 tane kart atmış hatta. 4'e 4. Hadi bakalım. Bismillah. Balık burcu arkadaşlarım. Nisan 2022 gündeminiz bakalım neymiş? Düşlerinize inanın.
Bir dakika. Kişisel bir mesele çözüme kavuşuyor. Oo. Arkadaşlar kupa beşlisi. Belki yıkılıp döküldüğüne inandığınız, artık bu işin bir çözümü yok diye karalar bağladığınız mevzuyla alakalı Dolunay Yengeç'te belki ailevi bir takım durumlar olabilir. Çözüme ulaşacağı bir durum söz konusu. Bu durumla alakalı aynı zamanda hala ikilem yaşadığınız ve akabinde hayal kurmaktan, ki balıklar hayal kurmaktan hiç vazgeçmezler. Hayaller kurduğunuz ama hayallerinizi ne yazık ki zihninizle birlikte bulandırdığınız bir süreç anladığım kadarıyla. Bu ailevi bir konu olma olasılığı yüksek gibi geldi bana açıkçası para ikilisiyle birlikte. Dur. İkilem yaşadığınız mevzu büyük ihtimalle gitmekle gitmemek arasında kaldığınız bir süreç olabilir arkadaşlar. Kupa sekizlisiyle birlikte. Ve değnek onlusu, kılıç dörtlüsü burada asılan adam ve akabinde kupa ikilisiyle birlikte ters gelmiş bu da. Dediğim gibi gitmekle kalmak arasında bir an ters çevirdim bunu. Öyle bir his geldi. Gitmekle kalmak arasında kaldığınız, işte buradaki ikilemdeki gibi ailevi bir durumla alakalı, vakti zamanında çok yükün altına girdiğiniz bir takım durumlar ve bunun neticesinde hezeyana uğrayıp kendinizi bir nebze korumak adına geri çektiğiniz, bir türlü uzlaşma sağlayamadığınız bir mesele ve bununla alakalı bir çözüm bulmak adına bir asılan adam beklemekten bahseder arkadaşlar. Ama bunun asılan adamı belki kötü olarak atfederler ama asılan adam beklenilen süreçten sonra aydınlanmanın yaşanmasıyla alakalı bir durumdur. Bilmem anlatabildim mi? Büyük ihtimalle bu artık uzlaşma sağlanamayacak diye bir düşünce içerisine girdiğiniz bir mevzu var. Artık karşı karşıya gelip konuşulamayacak, bir uzlaşma sağlanamayacak diye yaşadığınız bir süreç olacak. Büyük ihtimalle ailevi bir mesele diyebilirim bu durumla alakalı. Ve bu sizi ziyadesiyle işte bu ikilem Sizi ziyadesiyle arkadaşlar depresyona, bunalıma sokan bir vaziyette. Yaşadığınız durum bu. Ailevi bir mesele olarak gördüm. Belki evliliğiniz olabilir. Belki nasıl diyeyim, bulunduğunuz ortamı terk edip terk etmemekle alakalı bir durum yaşıyorsunuz dedim ya balık burcu arkadaşlarım. Belki aileler arasında belki boşanma gibi bir evreniz söz konusuysa, ayrılma gibi, bulunduğunuz yeri terk etme gibi bir durum söz konusuysa ve bu işin içine aileler ziyadesiyle iki kişinin mevzusundan ziyade, burada yengeç bana bunu hissettirdi. Aile demektir, kökler demektir çünkü yengeç. Bunu ziyadesiyle işte kişiselleştirip, yani işte bizim ailemize bu yakışır mı? İşte misal örnek veriyorum. Nasıl anlatayım? İşte Kadı Ahmetoğulları ne öyle bir demek mi geldi? Yani Ahmetoğullarına yakışır mı? Mehmetoğullarına yakışır mı bu durum? Hayır işte ayrılmayacak. Hayır bir kısmı ayrılacak gibi böyle iki kişinin mutluluğu veya iki kişinin bir düzene oturması, bununla alakalı yaşanabilecek artıları eksileri iki kişinin karar vermesi gerekirken ortaya aileler girdiyse bu olayı biraz daha çıkmaza sürüklemiş ve akabinde belki de her ikinizin karşınızdaki kişiyle birlikte, burada iki kişi var çünkü, depresyona sokmuş bir vaziyette olabilir arkadaşlar. Bu sizi ziyadesiyle üzen bir duruma evriliyor. Size tavsiyem, evet annenizdir, babanızdır, ailenizdir. Lakin kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz. Artısını eksisini karşınızdaki kişiyle birlikte bir birey olarak aileleri işin içine karıştırmadan şu ana kadar yaşadığınız süreçte artılarınızı ve eksiklerinizi değerlendirip bundan sonraki ilerlemeyi veya kestirip atmayı birlikte ortak bir biçimde karar almanız. Eğer ki alamıyorsanız ortak bir karar zeminde buluşamıyorsanız Yapabileceğiniz bir şey yoktur. Budur, bu olayı, budur, burayı terk etmek farz olmuştur arkadaşlar. Ve burada dinarların onlusunun atmasının sebebi bence saf altın ateşin kalbinde bile mutludur diyor ya. Dediğim gibi bir aileyle alakalı bir mevzu olduğunu hissediyorum bu durumun. Ve eğer ki şunu söylemek istiyorum. İşte bizim ne yazık ki balık hayalci bir <laughs> yapıya sahiptir. Duygusal bir yapıya sahiptir. O ayrı mesele ama ne yazık ki evliliği, birlikteliği ya da bir kariyer planı gibi gören, bir başarı simgesi gibi gören bir topluma mensubuz ne yazık ki. Hani evli, mutlu ve çocuklu. Ay, evlendim, her şey mutlu mesut olacak. Hayır, yok öyle bir şey. Serüven yeni başlıyor. Serüven yeni başlıyor. Çünkü hepimizin, diyelim ki 25-30 yaş arasındasınız. Örnek veriyorum arkadaşlar. Hani kabul gören evlilik yaşı ilerlemiş olsa da neyse vesselam. Diyelim ki 30 yaşındasınız. Arkadaşlar 35 yaşında farklı olacaksınız. 33 yaşında nasıl diyeyim size? 33 yaşında kuzey güney ay düğümleri döngünüz başlıyor. Bunu düşünün. 28 yaşında Satürn <laughs> döngünüz tamamlanıyor. Yeni bir döngüye başlıyorsunuz. 33 yaşında belki karmik döngülerinizle karşılaşıyorsunuz. İşte 42 yaşında ayrı bir döngünüz var. 56 yaşında ayrı bir döngünüz var. Her yaşta, her şekilde değişiyorsunuz. Her gün yeni bir taş koyuyorsunuz benliğinizin üzerinize. Her gün yeni bir ben yaratıyorsunuz kendinize. Hem siz, hem karşı taraf, hem biz olarak. İşte karşılaşacağınız olaylar neticesinde tıpkı bir çömlek gibi yana yana, yana yana o iki çamur, insan evladı topraktan geldiyse o iki çamur bir araya karışıp o fırında yana yana ancak bir biz meydana getirebiliyor. Ve bu çok uzun bir vade sürüyor arkadaşlar. Yeri geldiğinde. Bunun idrakinde olmanız için bu kart düştü bence. Bakalım diğer <clears throat> mevzularda, yani bu mevzuyla alakalı Rumi'miz ne diyor? Ay çok güzel.
Bence balık burcu burada ikiye ayrılmış. Bakın. Hissim böyle. Toprak dokuzlusu, su dokuzlusu, toprak onlusu ve imparator. Şurada Rumi bence eğer ki arkadaşlar ailenizden öyle diyeyim sıyrılabilecek bir kısım var. Bir de sıyrılamayacak kısım var anladığım kadarıyla. Ailenizin şu an size karşı gösterdiği nasıl öğretilerden öyle diyeyim size, baskılardan sıyrıldığınız takdirde karşı karşıya gelebilecek ve aynı bir tek bir platform içerisinde bir biz yaratabilirseniz, bir biz yaratabilirsiniz. Bence. Çünkü burada diyor ki saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Sakın ki sakın şu ana kadar birbirimizi çok üzdük, çok yaraladık. İşte çok kötü sözler söyledik belki dediğiniz bir mevzu olabilir. Merak etmeyin. Sevgi ölüyü bile diriltir. Birbirinizi sevmekten, tabii ki bu kendiniz bileceksiniz hayat planınızda bunu. Artılarınızı, eksilerinizi doğru tartıp buradaki dengedeki denge, para ikilisindeki denge gibi artıları ve eksileri ve sonunda güneş kartı arkadaşlar. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Yani dünü bırakıp ileriye bakma zamanıdır sizin için. Bu depresyondan sıyrılabilmek için. Eğer ki sevgililer dünyayı terk etmenin zamanı geldi, cennetin davulu ruhumun kulaklarında çalıyor. Bakın burada düzleşti. Bir kısmınız gitmek, bir kısmınız git. Çünkü ilk geldiğinde demiştim ters geldi ama bunu düze çeviresim var. Niye bilmiyorum demiştim size arkadaşlar. Bu demek ki gitmekle kalmak arasında ikilem yaşayan veya ikiye ayrılmış arkadaşlarım söz konusu burada. Artısını, eksisini bu durumu siz değerlendirin arkadaşlar. Bu olayı kişiselleştirip aile meselesi, aile onuru, gururu meselesi haline lütfen getirmeyin.
Eğer sadece ve sadece gerçekten sizin gururunuza, onurunuza dokunan bir durum söz konusuysa merak etmeyin, burayı gönül rahatlığıyla terk edebilirsiniz. Çünkü diyor ki Rabbim ferah versin. O zaman hedefine <clears throat> pardon, hedefine ulaşmış olacaksın. Ve balık burcu arkadaşlarım, toprak dokuzlusu, hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme. Bakın, yalnız başınıza karar verin. Siz de yalnız başınıza karar verebilecek, ilerleyebilecek kapasite, güç ve kuvvet var. Donanım mevcut. Dileklerin gerçekleşiyor, endişelerin yok oluyor, hayat sevgisi. Ve toprak onlusu, çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerden büyü bulmak ve imparator. Dediğim üzere imparator, karar kart, yani karar verme yetkisi en yüksek kademedeki insan. Organizasyon eden, mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Dediğim üzere hayatınızın imparatoru veya imparatoriçesi siz olun arkadaşlar. Bu kararı verecek olan sizsiniz. Bunun sonuçlarına katlanacak olan iyi veya kötü, zor veya kolay, sonuçlarına katlanacak olan da sizsiniz. O yüzden lütfen aileleri işin içine katmadan kendiniz bir lider olarak kendi kararlarınızı kendiniz vererek ilerlemenizi tavsiye ederim size. 20-20. <laughs> Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.